O dev site, yerle bir olan, tuzla buz olan o dev site ve bize burayı arkadaşlarımız anlattı, Gülşah İnce anlattı, gitti bu bölgede A'dan Z'ye blokların olduğu bir yerden söz ediyoruz. Ebrar sitesinden söz ediyoruz. A'dan Z'ye yıkılmış bir site. Nasıl olur bu? Nasıl denetlenmez? Nasıl kontrol edilmez? Kahramanmaraş'ın en büyük yerleşim alanlarından biri olan merkezdeki Ebrar sitesinde taş üstünde taş kalmadı. Üstelik bloklar bin dokuz yüz doksan dokuz depreminden sonra inşa edilmişti. altı Şubat depreminde en büyük kayıp verilen noktalardan biri Kahramanmaraş Ebrar sitesi oldu. Gölcük felaketi sonrası depreme dayanıklı inşa edilmiş olması gereken sitede dev boyutta tam yirmi sekiz blok vardı. A'dan Z'ye isimlendirilmiş bu binaların sekizi çöktü. Binalar onar katlıydı. Her katında dört daire vardı. Yani en az üç yüz yirmi daire toprağa gömüldü. üç yüz yirmi daire. Ee, orada yaşayan insanlar bir nüfus planlaması insan yapmaya korkuyor. Ne kadar büyük bir kayıp var aslında sadece Ebrar sitesinde. Kahramanmaraş sokaklarında dolaşırken <clears throat> özür dilerim, Ebrar sitesine geldiğimizde karşılaştığımız manzara tüyler ürperticiydi. Tevfik Tepebaşı adlı müteahhit firma tarafından inşa edilen bloklar adeta bir kum yığınıydı. Etrafındaki bazı binaların hala ayakta duruyor olması da Ebrar'da yaşayan binlerce insanın canın kötü malzeme kurbanı olduğunun kanıtı gibiydi. Yan tarafta görüyorsunuz. Ekranda yardım gecesi bu gece saat sekizde Türkiye'nin en büyük televizyon kanalları depremzedelere yardım için ortak yayın yapacak. Bunun da bilgisini yine paylaşacağız. Mart başında inşaat başlar. Manşeti de okuyalım. Cumhurbaşkanı Erdoğan depremzede konutlarının temelini Mart ayı başında atacaklarını, evlerin tamamının bir yıl içinde bitirileceğini söyledi. Son vatandaş çıkarılana dek çalışmaların süreceğini söyleyen Erdoğan, arama kurtarmayı bitirdikten sonra enkaz kaldırma işlemlerini hızlandıracağız. Mart başı itibarıyla otuz bin konutun inşasına başlıyoruz. Bir yıl içinde deprem bölgesindeki ihtiyacın tamamını karşılayacak sayıda konut inşa etmeyi hedefliyoruz. Cumhurbaşkanı yeni konutların fay hatlarının uzağında inşa edileceğini söyledi. kırk yedi bin binadaki iki yüz on bir bin konutun yıkılmış, acil yıkılacak ve ağır hasarlı olduğunu belirten Erdoğan, depremin yıktığı, oturulamaz hale getirdiği her evi, her iş yerini yeniden yapıp hak sahiplerine teslim edeceğiz diye konuştu. Hayatta olan hak sahiplerine elbette teslim edilecek. Şimdi Ebrar sitesine geri dönelim. Ebrar sitesi müteahhiti bu site A'dan Z'ye nasıl yıkıldı, nasıl yıkılabildi? üç yüz yirmi daireden söz ediyoruz. Müteahhit nerede? Müteahhit ortada yok tabii.
Nasıl bir siteydi burası? Sizden dinleyelim.
Ya dağınık, şunların hepsi aynı müteahhitin. Karşıdaki şu ayakta duranlar, şunlar hep aynı müteahhitin, şu aynı müteahhitin.
Aynı müteahhitim.
Evet, Tevfik Tepebaşı'nın yaptığı binalar bunlar. Ki sade burası değil, çarşı merkezde de Tevfik Tepebaşı'nın yaptığı binalar var. Onlar da enkaz altında. Tarif edilecek bir şey değil. Çok acı bir şey bu.
Bilgi verilmedi ve de daha yakalanmadı. Çok şükür onunla, o kayıp. Bulunmuyor. Kaç parayı da arada Allah bilir.
Hepsini tek bir kişi mi yapmış?
Evet. yirmi dört tane daire var. yirmi ikisi yıkılık, ikisi ayakta. İkisi de yani öyle sağlam bir şey değil. Buradan tut böyle komple hemen hemen Ebrar sitesi.
Kahramanmaraş'ın merkezinde A'dan Z'ye isimlendirilmiş bloklardan oluşan her biri on katlı Ebrar sitesinin neredeyse tüm binaları yıkıldı. Müteahhit Tevfik Tepebaşı ise arkasında koca bir enkaz yığını ve acı bırakarak kayıplara karıştı. Molozların altında kalan site sakinlerini kurtarma çalışmaları sürüyor.
Bakın bir tane devlet kepçesi var. Geri kalanın hepsi şahsi. Bakın dokuz günden beri bu bina böyle bekliyor.
Beş kişi vardı. Üçünün cenazesini bizim yakınlarımız elleriyle çıkardı. Amcamız, kuzenlerimiz, kardeşim elleriyle çıkardılar. Annem yirmi dört saat yaşamış, kimse gelmemiş yardıma.
İlk gün bir sürü ses geliyordu. Deprem değil, ihmalkarlık öldürdü.
Kahramanmaraş'ın enkaz denildiğinde çekilecek fotoğraflarından birinin adresi Ebrar sitesi. Çağlar Güner sizlere gösteriyor. Yıkım çok büyük. Aslında burayı ilk günden bu yana takip ediyoruz ama artık o enkaz kaldırma çalışmalarıyla birlikte manzara daha da artık ortaya çıkmaya başladı. Bu nokta kamyonların, iş makinelerinin, kepçelerinin en yoğun trafiğinin yaşandığı nokta. Size zaten şöyle gösterelim. Bir şantiye gibi burası.
Burada ekseri polis memurları oturuyordu burada çarşı merkez diye. Yazık oldu insanlara ya.
Bir kentsel dönüşüm çalışması yapılmış ama işte e, o kentsel dönüşüm çalışması yapıldıktan sonra yine binalar dikilmeye devam edilmiş. Asıl dönüşüme girmesi gereken eski bir siteden bahsediyoruz. Ebrar sitesinde asıl dönüşüme girmesi gereken bu site çok bloklu, A'dan Z'ye blokları olan bu site dönüşüme girmemiş.
Kentsel dönüşüme girmesi gereken Ebrar sitesi yıkılmadı. Onlarca kişiye mezar oldu. Müteahhidi ise ortada yok.
Herkesin canı yandıktan sonra ya, o yakalanmış ne olacak ki? En fazla alır cezaevinde beslenir, orada ölür, başka hiçbir şey olmaz. O başta gerekti. Bu ruhsatlar buralara verilmeyecekti. Şu karşıyı yıktılar. Park oldu, oralar park olduktan sonra yolun altına on üç kat bina dikildi. Kentsel dönüşüm, deprem hattı dediler, yıkıldı, toprak kayması var dediler. Orayı yıktıktan sonra buralara ruhsat verip on üç kat bina yapıldı.
Sadece Ebrar sitesi değil, Kahramanmaraş'ta bir başka bölgede deprem değil bina öldürür cümlesinin kanıtı.
Gördüğüm kadarıyla ciddi bir beton sorunu var. Sonuna kadar.
Kolonlar kesildi deniyor.
Buranı yapan iki tane müteahhitten bir tanesi de enkaz altındaydı.
O da burada yaşıyor.
Tabii kendisi de burada yaşıyordu. Biz sürecimizi devam ettiriyoruz. Yapacağımız hiçbir şey bizim acılarımızı yerine getiremez. Lakin geleceğimizi kurtarabiliriz.
Pencerenin önünde bir vazo yere düşüp kırılmamış bile. Burası Kahramanmaraş'ın sırtlarında siteler bölgesi ve görünüyor ki zemin sağlam çünkü yüksek katlı binalarda hasar göremedik ama burası dışında. Burası Pentapark sitesi, iki aynı bina aslında ama biri dimdik ayakta, diğeri ise enkaz yığını halinde karşımızda. İşte bu iki farklı manzarayı görenler neden diye soruyor.
Deprem olduğunda hangi binada olmak istersiniz? Pentapark diyeceklerine eminim. Ben de şahsen öyle düşünüyordum. Ama depremin ilk başında yaklaşık on iki saniye, on beş saniye gibi kısa bir süre içerisinde tamamen yerle bir oluyor. İnsan faktörünün olduğu her yerde soru işaretleri olabilir. Altında hep iş yerleri vardı zaten. Bankalar vesaireler. Burası merkezi bir yerdi. Her
Bunun kumunda problem var. Bunların hepsi e, savcılık tarafından incelenecek. E, gerekli şartlarda onların da gerekli cezalarını alacaklar.
Soruşturmalar sürüyor. Müteahhitler yurt dışına kaçmaya çalışırken yakalanıyor. Hatay'daki kule apartmanının müteahhiti Ömer Cihan da depremzede gibi yerleştiği Antalya'daki beş yıldızlı otelde yakalandı. Tutuklanarak cezaevine gönderildi.